İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz beyefendi.
Sağ olasın. Odanız var mıdır?
Boş oda mı?
Yok, dolu oda. Ha böyle 7-8 kişilik olsun.
Yok, otelimizde sadece 3 kişilik oda vardı da.
Ya kardeşim sen manyak mısın nesin ne? Dolu odayı ben ne edeceğim?
Ya sen değilsin.
E sen de bana boş oda mı diyorsun?
Ya niye sinirleniyorsun sen? Zaten benim ilk gecemdi, acemiyim de.
Tamam kardeşim, anlaşıldı. Zaten ben de yol yorgunuyum, uykusuzum. Ama böyle sinirlerim bozuk. Bir daha sorayım sana. Boş odanız var mıdır?
Kaç kişilik?
Tek kardeşim.
Ha, tek kardeşin kalacak. Peki sen kalmayacak mısın?
Ne kardeşi kardeşim, ben kalacağım, tek kalacağım, tek kardeşimdeki kardeşim sağ hitap içindir de.
İyi de kardeşim, tek kardeşimdeki kardeşimin benim olduğunu ben nereden anlayacağım?
Ya kardeşim, pardon beyefendi. <laughs> Yani ben tek başıma kalacağım, tamam mı?
Tamam, böyle söylesene. Niye de laf dolandırıp değilsin? Tamam, anahtarını vereyim. Hayret bir şey. Ah.
Hele şükür anahtarımıza kavuştuk ya. Sıcak su var mıydı odaya?
Tabii sıcak su vardır.
İyi.
Ama sadece salı günleri.
Ne? Anlamadım.
Yahu nasıl anlamıyorsun? Kulakların duymuyor mu?
Niye bağırıyorsun? Ben sağır mıyım?
Ula duyarsa niye anlamadım diyorsun?
Sağ anlamadım değilsem sağır olduğum için değil, şaşırdığım için anlamadım diyorum. Anladın mı?
Öyleyse niye benimle böyle konuşmuyorsun?
Peki bari su akayım odaya?
Akay.
İyi.
Ama sadece salı günleri.
Ne diyorsun? Oda mı sana günah ey?
Otelin suları salı günü geliyor, o gün de sıcak su akay.
Peki odalara televizyon var mı bari?
Televizyon var tabi.
İyi, iyi.
Ama otelin elektrikleri kesikti, mahallenin elektriği sadece salı günü veriliyor.
Ha bu nedir? Elektrik değil mi?
Ha, burası başka köyün Ali, diğer katlar bu mahallenin Ali.
Allah'ım mesela sinirlenmeyeceğim. Tamam, sakin olmalıyım. Yarın sabah erkenden kalkıp ha buradan cehennem olup gideceğim ya. Ya burnuma bir pis koku geliyor.
He, doğrudur. Ahırdan geliyor da.
Ahır mı?
He, biz müşterilerimize sabah taze süt ikram ediyoruz. Onun için otelin alt katına ahır yaptık. İnek besliyoruz da.
Ya kardeşim yazık değil mi ya? İnek otelin altına kalır mı ya?
Beyefendi siz hiç merak etmeyin. Otelimizdeki müşterilerimiz inekleri hiç rahatsız etmeyle sen içini rahat tut. Hadi.
Tamam. Nasıl?
Beyefendi, hesabı ödemediniz.
He biliyorum.
Ne zaman ödeyeceksin peki?
Salı günü.
Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.